Merhaba. Bugün sizlere son zamanlarda çok fazla ve çok sıkça aldığım bir soru üzerine bu videoyu hazırlamak istedim. Sınavım var, sınav öncesi ne yapabilirim? Veya iş görüşmesine gideceğim, ne yapmam gerekir? Bir eşya almak istiyorum, beğendim. Ancak kararsız kaldım. O eşyayı alabilmek için neler yapmam lazım? Bu eşya değil bir ev de olabilir. Bu gibi sorular almaktayım. Öncelikle kuantum alanda zaten bizim nasibimizde bu istediğimiz şey olmasaydı gönlümüze düşmezdi. Yaradan onu gönlümüze düşürmezdi. Bu istediğimiz şey her neyse bu zaten bizim nasibimizde var ki karşımıza çıktı ve gönlümüze düştü diyebiliriz. Ancak bu tarz istek ve arzularınız için çekim yasasını da aktif edebilirsiniz. Çekim yasasını aktif etmenin birçok yolu vardır. Bunun için uygulanabilen ritüeller, meditasyonlar, teknikler, birçok çalışma yapabilirsiniz. En önemli çalışma imajinasyon tekniğidir. Yani o istediğiniz şey her neyse, başarı, iş, para veya ev, araba, her neyse öncelikle ona sahipmişsiniz gibi imajinasyon yapmanız onu size çok daha çabuk getirecektir. Sürekli frekans videoları paylaştığımı zaten hepiniz artık biliyorsunuz. Frekansınızı yüksek tuttuğunuz takdirde istediğiniz şeyin olmaması için hiçbir sebep yok. Peki frekansımızı nasıl yükseltebiliriz? Moraliniz bozuk olduğunda veya kendinizi iyi hissetmediğinizde izleyeceğiniz bir komedi videosu veya izleyeceğiniz minik paticanlar, onların sevimli hareketleri, kahkaha atan bebekler, çocukların yaptığı komik hareketler sizin frekansınızı yükseltecektir. Motivasyonunuzu yükseltecektir. Hepiniz deneyimlemişsinizdir. Çok mutsuz veya gergin bir anınızda herhangi bir görüntü sizin yüzünüzü gülümsetiyordur. İşte o gülümsediğiniz an frekansınız yavaş yavaş yükselmeye başlayacaktır. Siz istediğiniz şey her neyse kendinizi ve ruhsal yapınızı o frekansa ayarladığınız takdirde dileğiniz gerçekleşecektir. Videonun sonunda YouTube kanalımı ilk açtığım zamanlarda paylaşmış olduğum çekim yasasını aktif etmekle ilgili kısa bir videomu da tekrar paylaşıyor olacağım.
Çekim yasasını aktif etmek için az önce söylediğim gibi birçok teknik vardır. Ben bu videoda sizlerle evrene sipariş verme tekniğini paylaşacağım. Ancak sadece sipariş vermek yeterli midir ve bunu ne kadar süreyle yapmam gerekir? Öncelikle söylediğim gibi frekansınızı yükseltip inancınızın tam olması gerekmektedir. Çekim yasası teknikleriyle çalıştıktan sonra olacak mı, oldu mu, ne zaman olur, neden olmuyor gibi düşüncelere girmemelisiniz. Bu tarz düşüncelerinizin Yaradan'a mı güvensizlik yoksa kendinize mi güvensizlik olduğunu sorgulamanızı tavsiye ederim. Zira Yaradan isteyin vereyim demiş, öyle değil mi? O halde bizlere düşen istediğimiz şey her neyse onu isteyip gerisini Yaradan'a bırakmaktır. Ona ve evrene tam bir güven halinde olmak dileğimizin bize çabucak gelmesini sağlayacaktır. Mutsuz ve üzgün olduğunuzda, frekansınız düştüğünde, herhangi bir şey isteseniz dahi bunu kendinize layık görmeyerek isteyeceksiniz. Öncelikle o istediğinize layık olduğunuza kendinizi inandırmanız gerekmektedir. Birçok takipçimin uyguladığı birçok tekniğe rağmen halen istediklerini elde edememelerinin asıl sebebi de budur. Çünkü bilinçaltı düzeyde kendilerini o şeye layık görmüyor olabilirler. Ya da onunla, yani o istedikleri şeyle baş edemeyeceklerine dair bir güvensizlikleri olabilir. Hatta bazı takipçilerimin öz değeri çok yüksek olsa dahi yaptığı çalışmalara inancı olmadığından dolayı istekleri gerçekleşmeyebiliyor. Bilinç ve hatta bazen bilinçaltı sizi sabote edebilmek için elinden geleni yapacaktır. Buna bir örnek vermek gerekirse, zayıflama ile ilgili olan videolarımdan birçok kişi olumlu sonuç alırken bazılarınız olumlu sonuç alamamakta. Bunun sebebi ilk başladığınızda bilinçaltı sizi konfor alanından çıkarmak istemediği için daha fazla yemek yemeye ve kiloyu arttırmaya yönelik çaba sarf etmektedir. Ve kişi kilo artışı veya daha fazla yemek yeme sebebiyle bu çalışma işe yaramadı, hatta daha kötüye götürdü beni diyerek çalışmayı yarıda bırakmaktadır. Evet, işte tam bu noktada bilinçaltı amacına ulaşmıştır. Sizi konfor alanından çıkartmamak için sizi sabote etmiş, sizi işe yaramayacağına inandırmış ve çalışmalarınızı yarım bıraktırmıştır.
Birçok videomda 21 gün çalışma yapmanızı söylememin sebebi budur. Bilinçaltının direncini kırmaktır. Eğer bilinçaltının direncini kırmazsanız, sizi sabote etmesine izin verirseniz, o çalışmalarınızın hiçbir anlamı kalmayacaktır. İstek ve dileklerimiz için de bu geçerlidir. İstek, dilek, niyet, herhangi bir şey için yaptığınız çalışmalarda bilinçaltı ve bilinç size işe yaramıyor, bak gördün mü olmuyor, her şey daha da sarpa sardı, işler daha da kötüye gidiyor, istediğin kadar uğraş olmuyor işte şeklinde telkinlerde bulunur ve siz bu telkinlere kulak astığınız takdirde o kazanmış olur, siz de kaybeden taraf olursunuz. Bu yüzden ısrarla ve doğru tekniklerle çalıştığınızda tüm isteklerinizin olacağına garanti verebilirim. Tüm videolarımın altındaki yorumlarda göreceksiniz ki birçok kişi tekniklerle başarıya ulaşmış, ancak içlerinden bazı takipçilerim başarısızlıkla sonuçlandığını yorumlarda belirtmiştir. Eğer başarısızlıkla sonuçlandıysa mutlaka bir yerlerde bir aksilik vardır. Bilinçaltınız sizi bir şekilde sabote etmiştir. Az sonra sizleri evrene sipariş verme tekniğini içeren videomla baş başa bırakacağım. Ancak öncesinde bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yapacağınız her türlü yorum videonun çok daha fazla sayıda kişiye ulaşmasını sağlayacaktır ve kanalıma destek olacaktır. Bu yüzden şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Şimdi sizleri evrene sipariş verme tekniğiyle baş başa bırakıyorum. Hepinize buradan sevgilerimi de iletmek istiyorum.
İstek ve arzularımıza ulaşabilmek için yapılan birçok ritüel ve yöntem bulunmaktadır. Bu ritüel ve yöntemleri ister çekim yasası, ister tevekkül etmek, isterseniz de spiritüel yaşam olarak adlandırabilirsiniz.
Şimdi bu tekniklerden biri olan evrene sipariş verme tekniğine hep birlikte göz atalım. Unutulmamalıdır ki her şey niyet ile başlar. Bu teknik son derece kolay ve etkilidir. Ancak tek önemli nokta siparişi verdikten sonra bunu unutmanız ve üzerinde düşünmemenizdir. Bunu şu şekilde düşünün. Telefonla yemek siparişi verdiğiniz zaman sürekli telefon açıp "Nerede kaldı benim siparişim?" demezsiniz. Siparişinizin geleceğini bilerek beklersiniz. İşte bu tekniğin püf noktası da budur. Siparişi verdiğiniz zaman isteğinizin mutlaka geleceğini bilerek kendinizden emin bir şekilde bekleyin. Eğer bu kuralı yerine getiremeyecekseniz bu tekniği uygulamayın. İstediğiniz şeyi açık ve net bir şekilde bir kağıda yazıp tüm detaylarını belirtin. Rengini, sayısını, kokusunu. Ancak unutulmamalıdır ki isteğinize ulaşmak için sizlerin de birer adım atması gerekmektedir. Örneğin, kırmızı renkli bir araba istiyorsak, bunun için bizim çalışıyor olmamız gerekir. Bizim bir para kaynağına ulaşıyor olmamız gerekir. Bu nedenle en uygun sipariş, kırmızı renkli arabayı alabileceğim kaynaklara ulaşmaya niyet ediyorum şeklinde olabilir. Evrene yazacağınız siparişinizi tercihen gece saati, yatmadan önce, camdan dışarıya bakarak, bir mum yakarak veya kendinizi rahat hissettiğiniz bir zamanda yazabilirsiniz. Siparişinizi yazdıktan sonra yapacağınız şey şu şekilde sipariş vermektir. Yine kırmızı renkli arabamızdan yola çıkarsak, sevgili evren, kırmızı renkli arabayı alabileceğim kaynaklara ulaşmak için benim ve ilgili herkesin ve tabii bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde sipariş veriyorum. En kısa zamanda bunu bana gönder cümlesini sesli bir şekilde okuyun. Sonra verdiğiniz siparişi unutun. Bu tekniğin en önemli kuralıdır. Bundan sonra gelecek olan videoları kaçırmamak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Konuyla ilgili daha fazla sorunuz olursa yorum kısmından veya açıklama kısmında yazan Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Sizlerin ve bütünün hayrına olacak tüm niyetlerinize ulaşmanızı dilerim. Hoşça kalın.